Anne.
Elif ne oluyor? Neden telaşlı? Ne oldu anneciğim?
Anne, Sihirli Park'ta babamı bir de Poyraz'ı kaybettim.
Ne diyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Nasıl kaybettin Elif böyle bir yerde?
Anne bilmiyorum.
Beraber gezmiyor muydunuz en son?
Yerde yok. Yok.
Elif en son beraber değil miydiniz?
Anne beraberdik ama sonra da kayboldular. Bilmiyorum ben.
Hadi o zaman beraber arayalım onları. Gel bakalım. Önce şuradan başlayalım Elif. Acaba arabanın içerisindeler mi? Bak bakalım anneciğim.
Aa.
Oradalar mı? Hayır yoklar. Ee, salıncaklı oda. Elif burada da değiller. Ya Elif babanı mı arıyorsun yoksa oyun mu oynuyorsun sen ya? Baksana şuraya salıncakta sallanıyor. Başka nasıl odalar var Elif? Gel buraya gel gel. Elif orası neresi?
Anne böyle bir oda var.
Bakayım. İnanmıyorum, böyle ışıklı bir odaya girdik. Acaba buradalar mı Elif? Elif ne dersin anneciğim?
Anne anne dans etmeden duramıyorum.
Eyvah burası ışınlı bir oda. Gerçekten gizemli bir oda. Dans etmeden duramıyoruz.
Anne elimi tut.
Elif, Elif sakin ol. Elif nasıl bir büyüye kapıldın sen? Dans etmeden duramıyor. Ne yapacağım şimdi ben ya? Bu büyüyü nasıl bozacağım Elif? Elif iyi misin? Nasıl çıkacağım? Elif ben çıkıyorum Elif. Elif elimi tut. Aa, benden önce çıktı. Seni gidi yalancı seni. Beni kandırdın.
<laughs>
Elif ya beni mi kandırdın sen? Elif şimdi bırak onu burada. Babanla Poyraz'ı nerede bulacağız bilmiyorum. Hadi aramaya devam edelim. Aa Elif burada bir tane oda var. Satranç odası galiba. Ay yok ne satrancı ya? Anneciğim baksana kart oyunları var burada. Elif bu ne böyle? İçeri gel buraya gel gel. Buranın da büyüsüne kapıldı Elif ya. Burada değiller anneciğim. Bizim önce Poyraz'la babanı bulmamız gerekiyor değil mi? O ses neydi ya? Elif o ses neydi? Burada bir yerde saklanıyorlar. Elif bize oyun oynuyorlar. Ayıcığın arkasındalar mı acaba Elif? Oraya gidelim. Aa! Elif buraya bak.
Bebiş yüzleri.
Aa bir sürü bebek var burada.
Anne, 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 anne.
Elif bu ne? Burada bir sürü bebek var. Hepsinin yüz ifadesi farklı, görüyor musun Elif?
Evet.
Kimisi gülüyor, kimisi böyle esniyor. Kimisi baksana böyle uykuda galiba, bu ağlıyor.
kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan.
Ay bunlar çok tatlı.
Anne burada yüz tane olamaz.
Yüz tane mi var burada?
Anne bak burada on tane var. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Evet Elif yüz tane var galiba burada. Elif buradan çıkmamız gerekiyor. Gel gel gel. Babanla Poyraz'ı bulmamız gerekiyor. İşte burada bir tane dev bir ayıcık var. Acaba bunun arkasındalar mı Elif? Hayır ya Elif burada olamazlar. Elif bir şey söyleyeceğim. Bu odaya giren ışınlanıyormuş. Ben de geleyim de ışınlanalım. Hadi bakalım nereye gideceğiz? Bir, elimi tut. İki, üç. Elif senin orada ne işin var? Elif. Elif hani beraber ışınlanacaktık ya. Tek başına girdin oraya. Nasıl olur bu Elif? Elif. Ay çıkamıyor da buradan. Orası çok mu güzel ya? Elif o zaman ben de gelseydim ya. Ne kadar güzel balonlar uçuşuyor içeride. Acaba ben nasıl girebilirim oraya ya? Elif. Elif buranın giriş kapısı nerede Elif? Ya giriş kapısı da yok buranın. Nasıl girdin buraya ya? Of ya Elif ya ben de gelecektim ya.
Nasıl olur ya? Aa, sen burada mıydın? Biz deminden beri seni arıyoruz. Poyraz nerede? Poyraz da buradaymış ya. Bu nasıl olabilir ya? Buraya nasıl ışınlandınız sihirli bir şekilde? Elif buradan sizi çıkarmam lazım. Nasıl çıkacağınızı biliyor musunuz? Ay burası değişik gizemli bir oda. Balonlar uçuşuyor burada. Burada bir etki var Elif, sizi oradan. Şimdi sizi buradan çıkarıyorum. Hazır mısınız?
Çıkartma, çıkartma.
Çıkaracağım sizi. Hazır mısınız?
Hayır, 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 hayır.
Bir, iki, üç.
Yapma.
İşte çıkardım sizi.
Ya niye çıkarttın bizi ya?
Ya bir şey diyeceğim. Elif deminden beri seni arıyor. Öyle değil mi Elif? Sabahtan beri babanı arıyoruz. Burada nasıl kayboldun sen?
Ya beni hapishane gibi bir yere koydular ya.
E nasıl çıktın oradan?
Birdenbire ışınlandım buraya geldim.
Aa, bir şey diyeceğim. Burası çok büyük bir park. Elif buraya gel.
Elif baksana.
Aa, müzik çalıyor burada ya <laughs> Elif ya anneciğim. Bir dakika bir dakika. Elif burada bir oda daha var. Elif gel gel gel. Gel. Elif baban da Poyraz yine kayboldu galiba. Aa, Elif yine bunlar kayboldu galiba. Bakayım buradalar mı? Hayır burada da değiller. Elif baksana şuraya, çok güzel. Elif çok güzel burası. Elif babanla Poyraz yine.
Beni konuşma.
Babanla Poyraz nerede acaba? Dur ben en iyisi onları bir kaybetmeden bulayım da önce. Ha işte buradalarmış. Aa Poyraz sen civciv mi oldun? Elif, Elif buraya gel. Ördek olmuş Elif. Baksana şunun tatlılığına anne. Bu çok tatlı bir ördek olmuş değil mi anneciğim? Baksana. Poyraz çok güzel burası.
Dede dede.
Ay bir sürü top var burada. Al bakalım seni gidi.
Anne dede.
Ablası seni çağırıyor. Elif. Elif Poyraz seni çağırıyor.
Ya beni kurtarın, beni kurtarın ya.
Ya yine zincire mi bağlandın sen ya?
Ya beni
Ama önce Poyraz'ı çıkarmamız gerekiyor.
koluma kelepçe vurdular.
Poyraz buradan çıkmaya çalışıyor.
Baksana.
Tamam Elif buraya gelsin, ben seni kurtaracağım.
Elif git beni çıkar, Elif git beni çıkar.
Elif sen buraya gel. Sen kardeşinin yanında dur. Benim babanı kurtarmam gerekiyor. Koş anneciğim.
Beni kurtarsana şuna, kelepçe vurdular.
Nasıl çıkaracağım seni buradan ama bu kadar da olmaz ki ya. Ya açılmıyor da.
Kızım kolum acıyor, kolum acıyor.
Aa! Bir dakika. Ya sen beni mi kandırdın? Ya beni kandırıyorsun sen deminden beri. Olmaz ama ya. Hadi Poyraz'ı çıkaralım oradan. Çıktı mı Poyraz?
Nasıl kandırdım ama?
Elif sen de gel anneciğim. Hadi Elif. Elif. Elif sen de gel.
Açma, açma.
Elif şimdi sen mi oraya? Elif kelepçelendin. Anneciğim az önce baban kelepçelenmişti ya. Beni mi kandırıyorsunuz ya?
Anne açamıyorum anne kurtar.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Çık bakayım. Ya Elif sen de mi beni kandırıyorsun ya?
Poyraz'la babam nerede?
Kızım en son buradalardı. Burada olmaları gerekiyor. Aa hayır. Elif burada değiller. Yine kayboldular.
Anne ben sihirli geçitten geçeceğim.
Ya yine kayboldular galiba. Ay yine sihirli bir geçit bulduk Elif ya.
Aa!
Elif yine mi çarptın? Elif nereye gittin? Aa Elif sen de mi ışınlanmayı öğrendin yoksa?
Buradayım.
Elif babanla Poyraz'ı bulamıyorum. Gördün mü onları? Neredeler Elif? Aa, işte, işte buradalar. Ay çok güzel bir misafir odasına gelmişler. Elif baksana kahve içiyorlar.
Bana yok mu ya? Oo! Yok mu bana? Köpek
Aa!
Hemen, dur hemen sipariş vereyim.
bana bir şey getir.
Aa!
Alo.
<laughs> Elif.
Elif'e, Elif'e orta şekerli bir kahve getirir misiniz?
Aa tipe bak.
Ben şekerli kahve içmiyorum.
Neyli içiyorsun hanımefendi?
Şekersiz mi içiyorsun?
Evet.
Sade olacakmış ya, sade kahve.
Şekersizmiş, tamam. Tamam, teşekkürler.
Aa Poyraz sen ne yapıyorsun? Elini kolonya da sıktı Elif, baksana ya misafir oldu burada ya.
Aa. Gel, elini sıkı.
Of!
Aa, Elif, Elif baksana bu telefon çok güzel değil mi anneciğim?
Hadi gel toplara gidelim.
Burada dışarı anahtar koleksiyonu yapmışlar. Çok güzel anneciğim ya.
Şöyle. Alo.
Çok güzel burası baksana.
Ee, bana bana şekerli kahve getir.
Tamam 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 evet evet evet. Tamam kapat. Şimdi şekerliğe döndü baksana ya.
E hadi gidiyorum, hadi geliyorsan gel ya.
Elif baban gidiyor, hadi gidelim biz de.
Hadi bir...
Atlıyorum, hazır mısın?
Hazırım anneciğim, hadi atla bakalım Elif. Çok güzel bir top havuzuna geldik. Bir, iki, üç atla Elif. Oo Elif.
Dur ben atacağım dur.
Sen de mi atlıyorsun?
Bak şimdi nasıl bir atış yapacağım seyret bak.
Çok güzelmiş Elif burası. Baban da atlıyor şimdi.
Bak şimdi bak bu atış kimse yapamaz.
Tamam aman dikkat et, aman dikkat et ne olur. Elif baban da geliyor. Poyraz çekil bakalım. Aa, ne yapıyorsun balıklı mı?
Ulan top yokmuş burada.
<laughs> Belim ağrıdı. <laughs> Elif, Elif sen neden çıkıyorsun?
Ben de atlayacağım.
Sen de mi atlayacaksın? Hadi bakalım.
Ben böyle bir atlayış göremezsin.
Bir, iki, üç. Atla bakalım.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Böyle olmaz böyle olmaz Elif böyle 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 böyle.
Aa, Elif de atladı. Tamam yeter yeter yeter. Lütfen yeter, buradan çıkalım. Elif buradan çıkalım lütfen, hadi bakalım.
Hadi çıkalım.
Hayır.
Elif, aa, Elif sen yine bu küvetin içine mi girdin? Elif Poyraz'la babanı aradım bulamadım. Nerede olduklarını biliyor musun?
Bilmiyorum anne.
Hadi kalk kalk, onları bulmaya gidiyoruz hadi. Elif dev gibi parkta gerçekten de onları sürekli kaybediyoruz, farkında mısın? Ver bakalım elini, ver ver.
Anne
Anneciğim elini ver, gel bakalım hadi gel. Elif ya çıkamıyor musun buradan? Ben gidiyorum Elif. Gelmiyorsan gelme.
geliyorum geliyorum.
Çabuk çabuk çabuk. Hemen babanla Poyraz'ı bulmamız gerekiyor Elif. Gel bakalım şöyle buradan devam edelim.
Ben bunun içine de girdim.
Aa, acaba motora mı bindiler diyeceğim. Burada da yoklar. Elif gel gel gel. Gel Elif. Yine böyle bir odaya geldim Elif.
Anne dans etmeden yine duramıyorum.
Eyvah Elif yine dansın büyüsüne kapıldı. Ben gidiyorum ya Elif. Ben çıkıyorum anneciğim buradan. Elif buraya gel. Bakalım bu odada mı? Hayır. Burada da yoklar. Elif onları görüyor musun?
Anne göremiyorum ya.
Elif burada ne yapıyorsun?
Anne babamla koydu.
Kızım burada ne işleri var Elif? Buraya gelir misin ya? Gel gel, burada bir yerde olmaları gerekiyor. Elif buldum. Elif buldum. Baban da Poyraz'ı buldum anneciğim. Elif. Elif nereye kayboldun? Aa, Elif neredesin?
Anne arkandayım.
Aa, Elif ne ara geldin buraya ya? Buradalarmış işte.
Bir, bir, iki.
Konuşun bakalım.
Yüz on.
Konuş.
Ya beni burada çıkarsana ben yine geri buraya geleceğim.
Elif, aa yine buraya gelmiş. Nasıl çıkaracağız?
Baba ya nasıl çık?
Bilmiyorum bir şeyler beni çıkartın burada hadi.
Elif, bir şey söyleyeceğim. Baban yine bizi kandırıyor bence. Elif buradan buradan gel buraya Elif. Bir dakika gel gel gel. Gel buldum galiba. Ya ya sen bizi mi kandırdın yine Poyraz Ali ya?
Nasıl kandırdık? Nasıl kandırdık?
Baksana şuraya Elif, gel buraya gel. Elif. Kızım babam bizi kandırmış. Ah Elif yine kaçtı gitti. Salıncaklı odaya girdi yine. Eh, Elif ya. Baban sürekli bizi kandırıp duruyor.
Kandırdım, kandırdım.
Anne!
Ne oldu? Bir şey mi oldu anneciğim?
Canım çok sıkılıyor. Babam markete gitti. İki saat gelmedi. Kesin bu, bu kendine bir de Poyraz'a abur cubur almaya gitti.
Nereden biliyorsun Elif babanın markete gittiğini? Poyraz ne yapıyorsun? Suyu niye üstüme döktün ya? Ya ağzındaki suyu çıkardı ya. Poyraz ver şunu. Kızım niye markete gitsin baban? Gece gece. Ha...
Gitti. Gördüm işte.
Söyledi mi sana markete gidiyorum diye? Hii! Poyraz sen ne yapıyorsun? Ya Elif bu ne kadar yaramaz bir çocuk anneciğim ya.
Ver onu bana, ver ver ver. İkiniz de bana verin, ikiniz de.
Ne?
Yapmayın, kavga etmeyin. Elif babanı aradın mı?
Aramadım.
Aa, gece gece nereye gitti bu adam ya? Dur bakayım. Soluğu mu aldın elinden Elif ya? Poyraz sen niye böyle yapıyorsun ya? Her tarafı sırılsıklam yaptın ya. Elif emin misin markete gittiğine? Öyle mi dedi sana?
Evet baba öyle söyledi. Baba baba.
Çabuk git telefonda getir babanı ara bir daha.
Baba baba.
Nerede baba Poyraz? Markete mi gitti?
Bak.
Aa, Poyraz göndermiş onu markete şeker aldırmayı, anlamadın mı? Elif. Gel anneciğim gel, biz mısır patlatalım Elif, olur mu?
Bak anne Poyraz'ı yakaladım.
Elif o ne? <laughs> Elif sakın yapma anneciğim.
Tuzağıma düştü.
Çıkar onu boynundan. Elif olmaz.
Tuzağıma düştü.
Olmaz. Öyle oyun olmaz, tamam mı? Bir şey söyleyeceğim. Elif.
<laughs> Anne Poyraz'ı atacak.
Babam marketten geldiği zaman ne oldu?
Anne, anne Poyraz'ı atacakken bir şöyle yaptım, kendim kafana sıkıldım.
Evet işte bak kendini tuzağa düşürdün anneciğim, yapma Elif. Poyraz sen babandan şeker mi istedin, doğru söyle. Senin için mi gitti markete? He? Ne istedin babandan?
Bak. Gitti.
Ne aldırdın babana, şeker mi aldırdın?
Gitti.
Hii, Elif o istemiş baksana. Gitti diyor. Şeker mi aldırdın ona?
Bak.
Şeker mi almaya gitti sana?
<laughs>
<laughs> Elif sana gülüyor anneciğim, baksana ya. Neyse baban şimdi gelince anlarız Elif kimin için gittiğini, değil mi?
Dede. İşte babam geldi. İlk önce ben gidiyorum.
Elif, Elif Poyraz senden önce gidiyor anneciğim. Senden önce açacak kapıyı Elif, koş koş koş. Bakalım baba ne aldı? Aç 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 aç.
Al bak.
Selamun aleyküm.
Aç anneciğim. Ya sen markete gitmişsin, niye
Ne oluyor?
Al.
söylemiyorsun? Markete
Bebe.
Ne oldu böyle?
gideceğim diye.
Ne ne?
Poyraz seni göndermiş, öyle söyledi.
Aynen öyle. Dur oğlum dur dur aldım bir tane bak gel.
Aynen öyle mi? Aa ne oldu acaba?
Baba ya bana ne ya, hep Poyraz alıyor, ben alacağım.
Bir, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Poşeti ver Elif'e, ver, bu defa Elif'e ver.
Bu annenin.
Ay greyfurt istemiştim. Greyfurt bir dakika.
Bu annenin.
E bu portakal. Ben greyfurt, Elif aç bakayım şunu.
Hayır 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 gel.
Aç bakayım. Ben greyfurt istemiştim. Ha evet greyfurt.
Ya.
Ne aldın?
Şimdi.
Bu.
Bak bunu size aldım.
Bakayım neler almış. Aa saklıyor Elif. <gasps> Çilekli yoğurt. Bir dakika gel bakayım, çerez mi? Ya biz çerez istemedik ki.
Çerez. Size çerez aldım bir tane bana bir tane Poyraz'a. Gel oraya.
Aa Elif'in en sevdiği çilekli yoğurt ama.
Gel.
Ya ben.
Ne oluyor?
Onu Elif'e ver.
Ya niye?
Hayır ben Poyraz'a yiyeceğim.
Onu olur mu? Onu Elif çok seviyor.
Niye baba, sen beni sevmiyor musun?
Elif hep sene yiyordum biraz değiştireyim daha.
Aa.
Biraz kanal değiştireyim ya. Hep aynı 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 olmaz ki.
Elif baba ne diyor? Gel neyse gel anneciğim gel.
Bari üç tane alsaydın.
Evet üç tane alsaydın, niye böyle haksızlık yapıyorsun?
Ama iki kişiyiz.
Hayır, üç kişiyiz.
Ya.
Anne de üç kişi.
Ya sen kendini çocuk mu sayıyorsun? Ver bakalım şunları çabuk.
Bir, bir saniye.
Elif'in onlar. Yeni çıkan bisküvi falan almış.
Bir saniye bak.
Baksana Elif.
Kızmıyorum ha.
Yeah.
Elif.
Peşine niye geliyorsunuz?
Ya verir misin onu Elif'e? Elif onu çok seviyor.
Yeah.
Ver bakayım şunu.
Bak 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 ne diyor bak. Gel diyor bak bak.
Boncuklu yoğurt.
Geldim.
Baba ver ya, baba ver ya, vermezsen giderim.
Şşş.
Babası versene.
Bir saniye.
Niye Elif'e?
Bir bırak.
Ay kumandaya bastılar. Bir dakika dur, kavga etmeyin. Ver ver ver.
Bir ver şunu bir bırakın.
Ay patlayacak Elif, patlayacak.
Bir bırakın bir bırakın ama kızmaya başlıyorum ha.
Patlayacak.
Ya Elif ağlama anneciğim, gel alalım Elif.
Ay ay ay.
Gel Elif gel. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ha?
Ay. Ay aslan parçası.
Elif gel buraya. Elif gel, alacağız Elif.
Ah bu da senin olsun.
Ya çek şunu ya. Elif gelsene. Elif çağır Elif'i hadi bak lütfen, bak şaka yapıyorsun anlıyorum ama Elif'i çağır artık buraya, ağlamasın.
Kim? Ben ben bu konuda şaka yapmıyorum.
Boncuklu yoğurt. Ay boncukları çok güzel bunun.
E bu nasıl açılıyor?
Elif. Elif gelsene. Elif gelsene anneciğim.
Gelme aşkım gelme.
Ben Elif'e bakıyorum ya. Elif. Elif gel alalım boncuklu yoğurdu. Gelsene kızım.
Düğme bağladım kendime.
Kendine <laughs> düğün mü yaptın kendine burada? Elif kendini bağlamış. Babası baksana.
Ha?
Kendine düğüm yapmış burada.
Bak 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 bak.
Gelemiyor. Elif boncukları döküyorlar.
Bak.
Ay çok güzel.
Bak şimdi. Haydi bakayım.
Poyraz'a vermeseydin boncuklu. Poyraz'a boncuklu verme.
Ay.
O boncuklu yemiyor. Bu Elif'in.
Kim?
Yok.
O boncuklu yemiyor.
Aç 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 aç. Tamam ha ham yap.
Babası Poyraz'a boncuklu verme.
Ne vereceğim?
Bunu versene bana. Sen bunu ver bana. Elif'e vereceğim ona. Ver.
Al.
Ver.
Al şunu götür Elif'i alırsın bunu.
Bak kızdırma Elif'i lütfen.
Elif'i çağır mısın buraya? Elif'i çağır mısın buraya?
Tamam gel Elif babam verecekmiş.
Elif'i çağır mısın bir kere buraya?
Gel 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 babam verecekmiş. Kendini buraya hapsetmiş ya, gel anneciğim.
Bir Elif'i sen çağır buraya.
Gel gel gel. Koş anneciğim.
Hapisim orada bak.
Hadi gel.
Aşkım.
Gel anneciğim.
Sen önce şunu bir at gel babanın yanına.
O boncukları da ver Elif'e.
At bir gel.
Boncukları da ver Elif'e. Ver.
Sen bir at gel kızım.
At gel anneciğim.
Elif, altın yala yala gidiyorsun. Sen o zaman kendi payını yedin.
Ya o nasıl bir pay ya?
<laughs> Tamam tamam bırak gel tamam. Onu at gel.
Gel kızım, seni kandırıyor Elif, gel.
Onu ki at gel.
Hadi gel gel gel. Ver bakalım şunu Elif'e. Ay bu da Poyraz'ınmış.
Hala elimdeki. Bir saniye ya arkadaş.
Ya sen niye böyle kızdırıyorsun bu kızı hep ya?
Bir saniye ben kızıma vereceğim.
Sinirlendiriyorsun Elif'i.
Öp babayı.
Poyraz da boncukları yiyor Elif.
Oh ben de öpeyim, ben de öpeyim.
Baksana. Tamam sen de öptün, tamam. Hadi ver bakalım şimdi.
İkisi de senin.
Aa, Elsalı.
Al bu da senin.
Elsalı. Oo.
Aa!
Elif baban seni kandırmış.
Nasıl ama?
Baksana anneciğim. Poyraz'a örümcek adamla Elif'e Elsalı olanı almış. Çok güzel. Elif ver bakalım biraz bana anneciğim. Bakalım gel beraber açalım hadi.
Bu senin, bunu da bölüşeceğiz.
Hmm.
Tamam.
Şimdi boncukları dökeceğim. Hazır mısın?
Evet anneciğim hadi gel boncuklarını dökelim.
Bana bak, Poyraz, Poyraz bunu yemiyor mu?
Bunun da boncukları çok güzel. Boncukları sevmiyor Poyraz.
E boncuksuz hiç yemiyor.
Boncuksuz mu yemiyor?
Al tut ham yap, tut ham yap.
Aa, o da boncuğa alışmış Elif baksana. Boncuksuz yemiyor artık.
Ham yap, ham yap.
Eskiden boncuklu yemiyordu, hatırlıyor musun? Ay çok güzel.
Dökeceksin, ham yap, ham yap.
Çilekli Elif. Kaşığı nerede anneciğim?
Dökeceksin, dökeceksin.
Dökeceğim. Hazır mısın?
Elif, Elif.
Yerim dökeceksin.
Ay.
<laughs> Yoğurdun içine diyecektin galiba Elif.
<laughs>
Elif.
Dök bakalım anneciğim, dök dök. Hii, çok güzel.
Tuba.
Ne oldu?
Bir kaşık yedi ya. Az şimdi ağzın tadına geldi ya bak.
Evet. Ay yiyor Poyraz da çok sevdi Elif. Baksana anneciğim. Elif şunun rengine bak. Ay çok güzelmiş gerçekten.
Kaşığımızı da çıkartalım.
Kaşığı da ver, ben karıştırabilir miyim Elif ne olur? Elif ben karıştırayım.
Mm-mm. Mm-mm. Sen bunu karıştırırsın.
Elif lütfen.
Zaten bu sevmez. Ya bu zaten, yani o zaten sevmez.
Elif lütfen. Ya Elif ben bunu yemiyorum.
Sen kendisini karıştır.
Hayır yemeyeceğim ben. Karıştırıp vereceğim sana. Hadi anneciğim ver.
Al.
Ver bakalım. Evet şimdi boncukluyordu. Boncukluyordu. Hii, Elif çok güzel.
Ama dur öyle Yiyeceğim ben.
Tamam sen kendin istediğin gibi ye. Ben Poyraz'a bakayım. Poyraz sen ne yapıyorsun? Bakayım.
Poyraz maş, maşallah var ha.
Yedin mi? Hii, çok sevmiş.
<laughs>
Bakayım ağzına.
Hapisime gidiyorum.
Tamam tamam kapat ağzını.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Tamam.
Hapisime.
Elif orada mı yiyeceksin anneciğim?
Hepsini sen aldın lan ha.
Hepsini aldı gitti baksana. Hepsini yemeye gitti.
Al Poyraz.
Ay Poyraz da çok beğendi. Poyraz'ınki de arabalıymış. Poyraz'ın yoğurdu arabalıymış Elif. Elif'inki de el salı.
Oğlum yavaş yavaş. Yavaş.
Çok güzel. Tamam yeter, daha verme babası yeter.
Bir, bir tane daha var.
Yok yok hayır yeter, onu verme.
Vallahi yerse vereceğim. Poyraz yeter bu kadar. Bu da annenin.
Evet o da benim olsun. Tamam ver bakalım. Sen doydun tamam mı Poyraz? Sana bu kadar yeter tamam mı anneciğim?
Dur ağzını sileyim.
Hadi bakalım bu da benim olsun.
Ay tamam bitti bitti.
Bitti bitti.
Elini sokma, elini sokma.
Ver.
Elini sokma, elini sokma.
Ver babası çöpe götüreyim onu. Ver. Ver çöp.
Al.
Hayır vermiyorum yeter. Ver babası. Ver onu da tamam bitti. Hadi bakalım atalım çöpe şimdi bunu da. Tamam. Heh. Tamam. Bu da benim olsun. Hayır Poyraz yemesin daha. Git abladan al. Abladan al. Bak abla yiyor orada gördün mü gizlice. Git o versin sana. Ay Elif.
Bekle.
<laughs> Elif geldi oturdu yanında baksana anneciğim ya. Seninle beraber yemek istiyor. O zaman ve bir tane arabalı bir tane de Elsalı benim olsun.
Ya! Ya!
Elif ne oldu? Hani bana vermiştin sen.
Ya ama benim.
Baba bir tanesi babanın bir tanesi de benim olsun.
Neyi? Ben, ben bunu yiyeceğim.
Bunların. Tamam al o zaman al. Vermiyorum al. Tamam. Beraber yiyin al. Bu da benim ama.